Bahadır Selim Dilek, dokuz Eylül iki bin yirmi beş, on iki nokta com nokta tr. on beş Eylül'ün provası mı? Abdülkadir Selvi, Gürsel Tekin'in C H P İstanbul İl Başkanlığı'na kayyım olarak atanmasından sonra C H P'de hesaplar karıştı. Yeni bir denklem ortaya çıktı. Ayrıca bu karar on beş Eylül'de çıkacak olan kararında bir provası niteliğinde diye yazdı. Muhtemeldir. Peki iktidar mutlak butlan kozunu on beş Eylül'de bir kere de harcar mı? Yoksa bu kozu erken seçimin arifesine kadar Özgür Özel'in üstünde Demokles'in kılıcı gibi sallamak mı daha fazla işine gelir? Tayyip Erdoğan gözünü karartmış durumda. Belli ki çok acelesi var. Vakit kaybetmeden C H P'yi dört bir yandan kuşatıp zapturapt altına almak istiyor. Diyelim on beş Eylül'de C H P'nin anahtarını Kılıçdaroğlu'nun eline verdi. Sonrasında ne olur? Çarşının fena halde karışacağından kimsenin kuşkusu olmasın. Onun gelişi Gürsel Tekin'in İstanbul İl Başkanlığı'na polis marifetiyle girmesine hiç benzemeyecektir. Nefret kusanlar kadar olmasa da kendisine destek veren hatırı sayılır bir kitle de var. Bunu göz ardı etmemek lazım. O saatten sonra C H P'nin karpuz gibi ikiye bölünmesini ihtimal dışı görmeyelim. yirmi bir Eylül'deki olağanüstü kurultaya kadar kim öle kim kala. Tayyip Erdoğan'ın şapkasından bir hafta içinde bir düzine tavşan çıkarabilme kapasitesi ve becerisi olduğunu hepimiz biliyoruz. Eğri oturup doğru konuşalım. İşler şimdi tam iktidarın istediği gibi gidiyor. C H P'yi gündemde tutarak, kamuoyunda tartıştırarak, yargı eliyle sürekli hırpalayarak muhalefet etme enerjisini sönümlendiriyor. Türkiye freni patlamış kamyon gibi yokuş aşağı giderken milyonların umut bağladığı ana muhalefet partisi iktidarın yargı eliyle kurduğu tuzaklarla uğraşıyor. Hal böyleyken Özgür Özel'in yurdum insanının gerçek gündemini, mesela hayat pahalılığını, emeklinin, asgari ücretlinin, çiftçinin vaziyetini, halkın fakirlikte, fukaralıkta eşitlenmesini, eğitimin, sağlığın içler acısı halini, memleketin taşının toprağının yağmalanmasını, kadın cinayetlerini, sokakların giderek tekinsizleşmesini, listeyi uzatmak mümkün. Bütün bunları hakkıyla öne çıkarmasını beklemek çok anlamlı olmayacaktır. Lafın gelişi mitinglerde üç beş cümle etmesi değil, bunların üzerinden iktidarı sallaması ne yazık ki bugünün ahval ve şeraiti içinde çok mümkün görünmüyor. Mesele sadece bunlarla mahdut değil. Daha elim ve daha vahimi iktidar C H P'yi kullanıp ne yazık ki Özgür Özel'in meclisteki komisyon vasıtasıyla dahil olduğu ihanet sürecini yurdum insanının dikkatinden kaçırmakta. Asıl önemli olan bu.
Besleme basın ve kendilerine muhalif sıfatını uygun gören haber kanalları, C H P'li belediye başkanlarının hapse atılmasına, itirafçıların ifadelerine, kurultay sürecine, ez cümle C H P'deki iç karışıklıklara odaklanarak Kürtçülerin memleketin tapusuna ortak olması, teröristlerin meşru, makbul ve muteber kabul edilmesi için yürütülen süreci gözlerden ırak tutuyor. Yurdum insanının muhtemel tepkisi kontrol altına alınırken, kamuoyu yavaş yavaş Tayyip Erdoğan'ın Türk-Kürt-Arap hayaliyle bezediği bir Türkiye'ye alıştırılıyor. Ahlat'ta son düzlüğe varmış bulunuyoruz. Biraz daha sabır, gayret ve dikkatle bu düzlüğü de geçecek, menzili maksudumuza suhuletle vasıl olacağız demesi boşuna değil. İktidar adımlarını sıklaştırdı. Böyle giderse üç vakte kadar Neo-Hamidiyen rejim artık hepimiz için normalleşmiş olacak. O yüzden bugün C H P'nin canını dişine takarak boğuştuğu bu mesele sadece C H P değil, hepimizin geleceğini yakından ilgilendiriyor diyerek yazımıza noktayı koyalım. Bahadır Selim Dilek.